Sizlerle bugün e, Skywars oynuyoruz. Bugün yanımda Onur var. E, Onur'la kapışma yapacağız. Kapışmaya bakalım kim yenecek, neler, neler olacak. Onur, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Buraya gel, nereye gidiyorsun? Gel. Önce bir ayarlayalım. Üstümüze birer tane yatak aldık arkadaşlar. Akşam oldu mu bir yerlerde uyuyalım diye. Onur sen arkadan git. Ben de bu taraftan gideyim. Tamam.
Hı hı.
Hadi o zaman başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım neler olacak.
Hangi tarafa gitsem sağa.
Ben şu J bire ineyim. İnşallah ölmeyiz değil mi lan? İyi.
İndin mi?
Bakayım burada chest var Onur. Oho, set bulduk arkadaşlar. Yemeklerimiz de var.
What the fuck?
Dikkat et Onur. Tak.
E bana bir şey çıkmadı. Vallahi çıkmadı.
Ara oğlum, ağaçları falan ara.
Aha, ağaçta çıktı. Ya abi ya, ekmek çıktı.
Ekmek de iyidir Onur. Ben, bana birazcık set geldi şu.
Bana da bana şeyden geldi. Deri.
Bana altınla demir geldi bir tane.
Ben de kılıç.
Onur aşağıya düşmemeye dikkat et. Ağaç yok mu oğlum başka?
Şunları bari üstüne gireyim. Ne olur ne olmaz.
Birazcık da toprak toplayayım da. İnemiyor ya. Otomatik zıplamayı kapatalım ya. Neredeydi otomatik ya? Ayarlar olacaktı. Neredeydi lan ayarlar?
Ben daha
Otomatik zıplama bir yerdeydi ya. Oto zıplamayı kapattık arkadaşlar. Şimdi devam edelim.
ben burada kaldım ben.
Onur seni şimdi yiyeceğim oğlum.
Ben burada kaldım.
Nasıl? Toprak topla git. Eğilerek git toprak topla.
Kürek olsaydı.
Hop az daha düşürdüm ya. Böyle toplayalım da. Onur akşam hava mı kararıyor lan?
Hop.
Düşmeyiz değil mi lan? Heh.
Yavaş.
Onu da aldık. Şuranın altı boş.
Aşağı düşüyor. Oynamaya aşağıda.
Of az daha düşüyorduk
Ben de sekiz, dokuz, bir gitti. On toprağım oldu.
Kim?
Benim.
Bende yirmi tane var. Lan.
On bir. Ben şuraya gideceğim. Nereye ulan bura?
Onur kendine çok dikkat et bebeğim.
Nereye gitsem?
Şöyle gidelim arkadaşlar.
Ya ben kaldım burada.
Eğilerek toprak koyup gitsene.
Kaldım kaldım.
Nasıl kaldın?
Bak.
Nereye kaldın ya? Tamam işte oğlum. Buradan toprak koyup git.
Nereye ama?
İstediğin başka adaya git oğlum.
Evet.
Falan. Şuraya gidelim. Aha ben ortaya gidiyorum. Bir sürü chest var ortada.
Ben de ben merdiven yaparak.
İnşallah yetecek herhalde. Yetmez mi? Tamam. O zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Lan ne düğmesi ya?
<laughs> Ya oğlum.
Evet. Onur seni yiyeceğim.
Ben burada kaldım.
Nasıl?
Ben geçiyorum da.
Geçemiyor musun? Hı.
Odundan toprağım bitmek üzere.
Topla. Ben ortaya gelmek üzereyim de benim de bitti ya.
Oha!
Ne?
Ölmedim lan.
Nasıl ölmedin?
Aşağı düştüm.
Öldün.
Öldüm.
Yine başka adaya git.
Nasıl gideceğim şimdi? Nereye lan benim yer? Ha, tamam. Yerdir. Biraz da sol tarafa mı gitsem?
Oğlum ben nasıl ne toplayacağım buradan ben? Şu sandığı alalım.
Buraya git.
<laughs>
Şuraya bir atlasam.
Tüh be gitti.
Bu adayı yemiş miyim lan? Galiba.
Almıyor ya, ne yapacağız?
Bir İnmiyor lan. Ne? Allah Allah.
Kaldık burada lan.
Ben de burada. Ha tamam. Ya bu adayı yemek için uç lan aşağı.
Lan oğlum.
Galiba benim yer iki aynı yere çıkıyor.
Oradan ileriye de gidebiliyorum. Aşağı düştüm. Hayır. Hayır.
Ortada da bir yer var lan.
Hayır. Hayır. Ben başka adaya gidiyorum ya. Böyle olmayacak. Hemen bir şeyler bulup kapışacağım seninle.
Oha bu ne?
J dört değil ben.
Ben burada kaldım vallahi kaldım.
Nerede?
Burada.
Orası ne lan?
Ben de bilmiyorum.
Ne patladı oğlum?
Aa! Oha lan ölmedim.
Oy.
Toprak beni tuttu.
Ben ba ha başka. Oy chest. Ya oho altmış dört tane taş çıktı.
Allah ben bur. Lan bana blok lazım.
Kazma çıktı işte bu.
Ya öldüm anasını satayım öldüm.
Ben hemen başka adalara. Onur sen de hep ölüyorsun ya. Kapışalım bir başka adalara git, ok falan bul.
Bulamıyorum işte.
Lan taş.
Aa yatağım da gitti.
Gitsin, bir şey olmaz. Evet. Ben başka adaya gidiyorum Onur.
Git oğlum ya. Gıcık kaptım.
Evet.
Ya bak yine aynı hata abicim ya.
Başka Onur, oradan ilerlere gitsene. Gidi- gidiyor başka yerlere de gidiyor.
Nasıl gidiyor? Aha.
Ben başka yere gittim bakalım. Başka yerlere de gitsene Onur. Bak şuradan git mesela.
Senin, senin tarafın değil mi bu?
Fark etmez oğlum, kapışırız.
Eşyam yok, bir şeyim yok. Sen ne tarafa gittin ki?
Ben ortaya gidiyorum. Orada bir sürü chest var. Kapı. Eşyalar da aşağıya.
Sen burayı yedin mi?
Nereye?
Burayı.
Bilmiyorum.
Bak.
Bakamam ya şimdi. Onur ben geldim.
Akşam oluyor ya. Ben uyuyamayacağım.
Hoppa, ben geldim, ortadayım. Oo arkadaşlar.
Ah ya.
Onur'u şu an. Oo elmas buldum. Elma, altın elma buldum.
Oha çocuktaki şansa bak. Böyle şanssız olur mu arkadaş?
Of arkadaşlar, ben bu Onur'u yiyeceğim.
Ya.
Oy yemeklere gel. Ortayı yerine.
Yürü git çıkıyorum ben abi ya. Bu ne ya?
Hayır ya Onur ya.
Bu ne oğlum ya?
Şuradaki kuleye gitsek mi?
Şanssızlığıma bak.
Buna bakmışız. Bir tane yay bulsam seni var ya yiyeceğim.
Sen neden bahsediyorsun? Ben neden bahsediyorum? Böyle şanssızlık mı olur?
Akşam akşam seni yiyeceğim.
Böyle şanssızlık mı olur ya?
Neydi lan?
Çekil.
Hadi oğlum.
Bir dakika ya.
Az kaldı.
Blokları kıracağım ben şimdi ya. Geronimo.
Onur. Birimiz birbirim bir kişi öldürürse sen beni öldürürsen kazanırsın.
Hı.
Ben seni bir kere öldürürsem ben kazanırım.
Al işte ya. Hep aynı yer. Oha! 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 Yeter ya, yeter. Yeter.
Onur hep düşüyor. Aha bir chest daha. Allah! T N T'lere bakın arkadaşlar.
Hı.
Oy diamond. Diamond pantolon.
Ya atla oğlum aşağıya.
T N T. Oha Onur seni yaktım. Sakın karşıma çıkma.
Çeşmenin üzerine düştüm. Abi senin ismini görüyorum. Bak.
Neredesin?
Bak karşındayım.
Hani?
Zıplıyorum.
Ben seni görmüyorum.
Aha ne oğlum?
Gördüm galiba. Hani oğlum? Aha gel buraya gel.
Atla oğlum ya. <laughs> Atlıyorum vallahi son üç, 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 iki canım var.
Atlama aşağı. Şeyler nerede lan? Son.
Ya vurma bak.
Dur gelme. Gelme dedim bak sana.
Öldüm.
Ya Onur yine aynı yere gel.
Ya ne yapayım ya? Nereden gitmişsin lan oraya?
Oğlum biz...
Kırdığın yer nere?
Sen yerden yeri kırarak mı geldin?
Ha.
İyi gel.
Yine atladım.
Aynı yerde misin?
Çeşmenin üzerindeyim. Sen yedin mi bu çeşmeyi?
Gel.
Yok yok.
Orası çeşmenin üstü değil oğlum. Orası orta. Gel sana bir şeyler atayım.
Yok, benim bir şeyim yok ki.
Aşağı in. Neredesin lan?
Arkandayım.
Ha?
Hayır.
Onur sana elmas vereceğim. Chest'in içine koyacağım, bekle.
Ya yine şurada.
Chest'in içine bak, orada arkamdaki chest'in. O
Hayır.
Onur.
Ya ben
Evet arkadaşlar, bunu da ben kazandım. Onur acayip şekilde öldürdüm. Onur hep düştü. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Videoyu izlenip beğenirseniz daha hızlı videolar çekeriz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın. Jusstabbyss kanalına abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, görüşürüz.